İslamiyet'in Anadolu'ya gelmesiyle ilk cami olarak yeniden tesis ediliyor. Anadolu'daki ilk camide bulunuyor şu anda. Habibi Neccar Camisi. Habibi Neccar ve üç tane havarimizin olduğu e, mezarlarımız var. Burası daha sonrasında Memluklar döneminde tekrardan bir cami olarak on dokuzuncu yüzyılda da bu görmüş olduğunuz mimari yapıyla Osmanlı mimarisine tekrardan çevriliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, basınımızın kıymetli mensupları, yaşadığı en büyük afetlerden biri olan asırların afeti. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve riyasetinde güçlü devletimiz, bölgemizde yürütülen dünyanın en büyük iyileştirme operasyonunu tüm hızıyla devam ettiriyor. Bu süreçte aziz milletimizin her ferdi imkanları dahilinde yanımızda durarak gücümüze güç kattı. Bu süreçte emeği geçen, gece gündüz demeden çalışan, yardımlarını esirgemeyen herkese de minnettarız. Bu büyük afet aynı zamanda hepimize şehirleşme, yapı güvenliği, kriz yönetimi ve afet bilinci konusunda da önemli dersler veren bir dönüm noktası olmuştur.
Ve konut stoku anlamında da altyapısıyla, üst yapısıyla, ibadethanesiyle tamamen e, çökmüş bir şehirle karşı karşıyaydık. E, bugün geldiğimiz nokta e, ben e, çalışmalarımızdan gördüğüm, e, daha iyisi olabilir mi? E, mutlaka olur. E, ama e, ben başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizleri bir an olsun yalnız bırakmadı.
Başkanım buradayız lütfen. Sayın Valim buradayız.
İki yıllık çalışmamızda akciğer hastalığıyla alakalı bir artış olmadığı gibi e, normal e, sürveyansta devam ediyor. Sadece alerjik hastalıklarda çok az bir yüzde beş onluk bu mevsimlere göre artış gördük. Başka da bir hiçbir hastalıkta artışımız yok.